Yani böyle bağırıyorlar. Çığırtkanlık ya, adalet, adalet istiyoruz diye. Artık bunlar komedi. Neden komedi ya arkadaş? Bu camia iki bin on bir yılından beri bugüne kadar bir iki bin on bir bir iki bin on dörtte şampiyon oldu. Son yedi yılda bir tane şampiyonluğu yok. Hala algı, hala utanmadan yüksek sesle bağırma çağırma. Sen değil miydin Fenerbahçe kurşun yediği zaman güle oynaya oradan otobüs kullanıp geçen? Neyin adaletinden bahsediyorsun sen? Bu camianın, bu takımın canına kastedildi. Son iki haftadır bizim iki tane oyuncumuz ambulansla, koltuk değnekleriyle stat'tan çıkıyor. Bir tane sarı kart dahi yok. Neyin algısı? Bu ülkede Fenerbahçe aleyhine algı yaparak kariyer yapanlar, ekmek parası kazananlar var. Ve bunlar tekrar çıktı ortaya. Tekrar ediyorum. iki bin on birden beri iki bin on dört sadece iki tane şampiyonu var bu takımın. Dolayısıyla bu lobi faaliyetlerinin, bu çığırtkanlığın, bu algılar en çok kime yarıyor, kimlere yarıyor, en çok kime yaramıyor bence ortada. Artık bütün spor kamuoyunun buna uyanması lazım. Rekabet de bir yere kadar. İnsanda biraz utanma olur. Şimdi bugün Pelkas'a yapılan hareket. Bilmiyorum aranızda hiç dövüş sporlarına meraklı insanlar var mıdır? Amerika'da böyle bir hareket olduğu zaman gecenin knockout'u diye ekstra bonus dövüşçüye verilir. Biliyor musunuz bunu? Bir tane sarı kart yok ya. Ya insanda hakikaten biraz insaf olur, utanma olur.
Çünkü artık son haftalara geliyoruz. Tansiyon daha da artıyor.
Ya evet, şimdi öncelikle zaten ligin boyu iyice kısaldı. Son on iki haftaya giriyoruz. Öncelikle sizin sorunuza cevap vereceğim de. Bir kendi camiamdan başlayayım öncelikle. Şimdi bu son on iki hafta, kritik bir on iki hafta. Gene her zaman olduğu gibi bizim karşımızda olan dediğim gibi lobiler, algıcılar, herkes ayaklanmış vaziyette tekrar Fenerbahçe'ye karşı. Öncelikle biz bir kere bütün farklılıklarımızı bir kenara koyalım. Bir kol kola girelim Fenerbahçe camiası olarak. Çünkü biz bir arada hareket ettiğimiz zaman burada hiçbir gücün karşımıza duramadığını bir defalarca gördük. Yeter ki bölünmeyelim. Benim ricam bütün eleştirilerinizi yönetime yapın, bize yapın. Bu takımı on iki hafta gerçekten bir el bebek, gül bebek, omuz omuza her maça uğurlayalım, her maça desteğimizi verelim. Çok artık kısa bir e, dönemeçteyiz. Bununla beraber yani balık baştan kokar. Yani bunu sadece bir tane hakem değiştirmekle, bir tane M H K başkanı değiştirmekle bu işler toparlanmaz. İnanın bana medyanın içinde olsun, sosyal medyanın içinde olsun, M H K'nin içinde olsun, T F F'nin içinde olsun. Artık yani yirmi beş otuz yıldır çöreklenmiş bir kere bir zihniyet var. Bunları temizlemek gerekiyor her şeyden önce. Bu artık böyle Ahmet'i aldık, yerine Veli'yi koyduk, işler değişsin kadar basit bir e, Türk futbolu yaşamıyoruz şu anda. Gerçekten acınası bir haldeyiz artık ya. Yani utanması gerekenlerin en yüksek sesinin çıktığı, en çok bağıranın <laughs> en büyük hakları elde ettiği bir dönemden geçiyoruz. Bir futbol ortamından geçiyoruz. Bu artık yazıktır, günahtır ya.
Selahattin Bey, Selahattin Bey, e, Pelkas'la konuşma şansınız oldu.
Peki, peki,
Kart durumu ile ilgili konusu. Kendisi merak etti mi pozisyondan sonra ne olduğunu?
Ya kendisi ilk şunu sordu bana. Maç kaç kaç bitti dedi. üç sıfır dedim. Kim attı dedi. Serdar'ı söyledik. Şöyle baş parmağıyla şu hareketi yaptı. Ee, kart gördü mü dedi. Görmedim. Görmedi dedik. Şaşırdı çocuk yani. Ne desin ki? O da herhalde böyle bir ortam görmedi. Yani bize yakın bir kültürden geliyor ama yani tabii bur- buradaki ortamı hayal etmek de güç.
peki e, Selahattin Bey, şimdi baktığımızda Fenerbahçe Beşiktaş'tan iki puan geride, Galatasaray'la aynı puanda. Ama Fenerbahçe'nin hocası sürekli istifa ile gündeme geliyor. Size göre Erol Hoca'ya bir haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz? Ee, sürekli Erol Hoca'nın isminin gündeme gelmesi, Fenerbahçe'nin isminin gündeme gelmesi sizi rahatsız ediyor mu Selahattin Bey?
Ya tabii bu bizim camianın da biraz e, inanın bana ekstrem tutkusundan kaynaklanıyor. Ben de çok iyi biliyorum. Ben de çünkü çok yakın zamana kadar taraftarın arası tribünde bir adamdım. Yani bizim tutkumuz e, bazen can yakıyor. Onu söyleyebilirim. Yani şimdi oyunu beğenmeyebilirsiniz, e, memnun olmayabilirsiniz ama madalyonun hep iki tarafına bakmak lazım. Son on beş on altı yılın, yanlışsam düzeltin, en iyi deplasman Fenerbahçe'si var. Kendi evimizde tabii ki çok daha iyi olabilirdik. Ben de bunu çok isterdim. Başkanımız da çok isterdi ama bazen her zaman işler istediğiniz gibi gitmiyor. Ama biz e, öyle reaksiyonlar veriyoruz ki tabii bu da yılların bazı travmaları, birikimleri, sabırsızlıkları. Onları da anlamakta fayda var. Ama dediğim gibi artık şu on iki maç biraz bir frene basalım. Birlik olalım, kol kola girelim, yürüyelim. İnanın bakın bu takımdaki ben e, yani ben ilk futbol tecrübem burası değil.
Ne? Şefim evet.
Yani karaktere baktığınız zaman bu takımda ciddi karakteri yüksek oyuncular var. Ciddi karakteri yüksek bir sportif direktörümüz var. Keza başkanımız, keza yönetimimiz. Bir araya girdiğimiz zaman bu kadar eleştiriye, bu kadar eleştirilen, yerden yere vurulan Fenerbahçe şu anda şampiyonluk adayı. Bir maç oynayacağız, ondan sonra Beşiktaş'a gidiyoruz. Her şeyin değişebileceği bir ortamdayız. Yeter ki önce Fenerbahçeliler lütfen bu algılara düşmesinler. Ve spor kamuoyunda bütün yani fanatik insanları bir kenara koyuyorum. Onlar değişmez ama nötr insanların da artık bir dur demesi lazım. Yani nötr insanlar da ortaya çıksın artık. Bu kadar algı, bu kadar lobi yazık günah yani. Teşekkür ediyorum.
Peki ben affınıza sığınarak şunu soracağım.
Estağfurullah.
Abdülkerim Durmaz beş yıldır e, beyaz futbolda. Ne zaman ben burada stüdyoda şampiyonluğu kutlayacağım diye soruyor bana. E, ne diyorsunuz, ona buradan bir cevap vermek ister misiniz?
Evet.
Fenerbahçe bu sene yakın mı şampiyonluğa?
Yani bizim tabii inancımız sonsuz. Bakın ben burada eğer çıkalım, sahada cenkleşelim, böyle hakem faktörleri olmasın, bu takım şampiyon olur. Biz herkesten daha iyiyiz. Herkesten çok daha bu işe motive futbolcularımız var. Ama şimdi iki hafta üst üste dediğim gibi sedyeyle, koltuk değneğiyle futbolcumuzu uğurluyoruz statlardan. Ne bir sarı kart var, sarı kartı bırakıyorum. Yani bir Gündeme getiren dahi yok neredeyse. Mesela e, artık isim vereceğim yani. Marcao diye bir adam var. Herhalde e, milletvekili oldu, biz onu takip etmediğimizden beri. Bayağı bir dokunulmazlığı var çünkü. Her hafta hakemlere acayip acayip hareketler. Rakip futbolcu acayip acayip hareketler. doksan dakikayı tamamlıyor. Fenerbahçe'de böyle bir hareket yapan bir oyuncu olsa sizce şu ortamda ne olurdu? Lütfen artık dediğim gibi bütün eleştirileri biz alıyoruz üzerimize. Futbol takımını on iki hafta çok rica ediyorum artık kol kola girip yürüyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.